Merhaba arkadaşlar. Bugün size hikayemi anlatmak istiyorum. Ve herkesin bana obez demesinden başlamak istiyorum. Bundan ne kadar önce <clears throat> bir ay olmuştur herhalde pizza yarışmasına katıldı. Çekiyor mu?
Evet.
Ah.
Pizza sonrası form.
Of. Ay görüşürüz. Pizza yarışmasından önce ben gayet güzel bir definasyondaydım. Şöyle bir formda iken yarışmaya gireceğim için bozmak durumunda kaldım. Çünkü diyetten çıkınca direkt yemek yarışmasına girersem kazanamayacağımı biliyordum. Ama onun öncesinde en azından bir hafta bir yani yemek lazımdı, anladın mı? Mideyi böyle zorlayacak, esnetecek kadar yemek lazımdı. 86 kiloydum. 85,5 değil, 85,5 diyebilirim. 85,5'ta böyleydik. 85,5'ta defineyi bıraktım orada. Ve abi yarışmalar bittiğinde ben kaç kiloydum tahmin edin. 98 kilo geliyordu tartıda ama tabii ki yani bunlar hepsi yağ değil. Bunların hepsi kas değil. Çoğu ödem ve suydu. Zaten hani bir hafta yapınca gidecek şeylerdi. Yani hepsi gitmez. Bakın hepsi gitmez ama böyle kaba taslak 98'den bir 92'ye falan inersin yani, anladın mı? Öyle bir su ve ödem arkadaşlar. Su ve ödem her zaman olur. Su ve ödem olmazsa zaten kupkuru bir görüntüye sahip olursun. Yağ da atarsan yani su ve ödem hızlı gider. Devamlı atarsın. Neyse bunu söylemeyelim. Abi ondan sonra <clears throat> böyle yüzüm yüzüm çok şişko oldu, tamam mı? Tombul gibi oldu. Ben bulursam koyarım şimdi. Yayın açıyorum, insanlar bana şişko diyor, obez diyor falan. Sonra atıyorum sen ne kadar çirkinleştin, eskiden taş gibiydin. Mesela bak hepsinin sesini aldım abi. Abi sonra ben bundan bir sinir oldum, gaza geldim. Neyse yarışmalar
Bitti. Bitti mi? Bitir lan bitir. Bitti. Hani şimdi kusacağım. Bu su ekstra.
da bitti. Yarışmalar da bitti. Ben de dedim bir kilo vereyim azıcık. 2 hafta falan sürdü galiba. 2 hafta yok. 2 haftadan biraz daha fazla. 20 gün falan sanırım. Neyse ben tam tarihleri vereceğim. Bugün 28 Temmuz akşamı. Ben 10 Temmuz'da başladım sanırsam diyete. 18 gün mü olmuş? Ha, 18 gün olmuş, tamam. Bakın hepsini soracağım. Hepsini SS'ini koyacağım. Abi insanlar obez diyor. Yağ tulumu diyor, ne bileyim ben hepsini SS'ini aldım. Ondan sonra arkadaşlar ben bir de bir şeye karar verdim. Ben normal definasyondan ziyade ben hala story'me yemek eskiden çektiğim yemek şeylerini koymaya karar verdim.
Fotoğraflarını koymaya karar verdim. Ve buna gelen tüm böyle hani obezdir işte ne bileyim yanıtları SS aldım ki bu videoyu koyabilmek için. Bazısı diyor paran nasıl yetiyor falan ama hiçbirisi bilmiyor ki eski bunlar. Bu kadar yemeğe para dayanır mı? Dayanabilir ama vermem. İnsanlar bana böyle yazıyor. Ben de bir gaza geliyorum diyorum. Ama kimse definasyonlu olduğumu bilmiyordu. Herkes hala obez yazmaya devam ediyordu. Neyse ondan sonra işte kilo verdik falan. Şu anda kaç kiloyum bilmiyorum. En son tartıldığımda 88'dim. <clears throat> Ya da formu koyacağım. Görürsünüz. Bir before after yapacağız hafiften. Bir de ben bugün bir cheat yaptık. Ne yedim? Patates yedim, bir de tavuk yedim böyle ama bildiğin tavuk göğsüydü. Bayağı bir yağ bayağı vardır ikisinde de, patates kızartmasında da. Neyse ondan yedik çıktık, sonra bir bomba yedim. Kaç tane? 13 tane yemişim. Sonra ben gittim de işte çiğ köfte yedim. Onu da gördünüz. Öyle böyle insanlar obez diyor. Hani ben kendi definasyon formumu görsem bu adamı ip de obez yazmazdım ama bazıları niye yazıyor anlamadım. Bazısı da yazıyor eski formunu alsa yarı dönemeyeceğim. Ya abi. Ya bu sefer 3 ay değil de ben 2,5 ayda dönerim yani. O şekilde diyeyim ben sana. Hani ben 2,5 ay diyetle onu hallederim. Ha, 3 ay da değil artık bak. Aradan 15 günü çıkardım. Daha tecrübeliyim. Ben mesela o zamanlar şey yapıyordum abi. Antrenman öncesi ben ceviz yiyordum. İşte tavuk pilavla beraber. Ta başlarda ama ilk ay bak. Abi işte okuldayım. Ve sabah kahvaltı yapıyorum. Antrenman öncesini yiyorum. Ama cevizini bırakıyorum. Ki mesela antrenmana 5'te gideceğim, tamam mı? Okul 4'te bitiyor. Abi işte onda 1'de yiyorum, tamam mı? Yani öyle, antrenman öncesi yemeğimi 1'de yiyorum çünkü acıkıyorum. Sabah kahvaltıyı falan yapıyorsun. 1'de yiyorum. Hani antrenmandan bir saat önce ye ayarlayıp hani eve gelince ceviz yiyordum, öyle düşün. Hani bunu yapmamak lazım. Cevizi niye sonradan yiyorsun? Neyse bence bu hataydı. Neyse bazı hatalarla beraber yaptık definasyonu. Neyse işte hani ben bu formu görsem derim ki abi bu adam, bak şu formu görsem derim ki bu adam yapmış, bir daha da yapar. Hani sen bu adamı niye obez diyorsun? Hani ben de zaten buna sinir olduğum için böyle bir şey yaptım. Kendimi definasyonda yani çok yemek yiyormuş gibi gösterdim sosyal medyaya. Alttan diyet yaptım. Tabii çok uzun süreli olmadı çünkü hani rahatladım, hani hıncımı attım diyebilirim ben. Şey arkadaş, bayağıdır YouTube'a video atmıyorum. İnsanlar yazıyor YouTube'a video ne zaman gelecek?
Hem de çok da uzun tutmak istemedim bu videoyu. Yani bu videodan sonra ne yaparız? Devam ederiz mi? Şimdi mesela ben etmem deyip gene yemek videolarının, yemek fotoğraflarına devam edip alttan definasyon yapabilirim. Evet devam ediyoruz deyip de edebilirim. Hangisini yapsam onu anlayamayacaksınız belki yoktan. Devam ediyorum desem edeceğim. Neyse ben artık halimden anlarsınız. Bir de ben bugün hiç neden yaptım biliyor musunuz? Şimdi enerjim düşük. Enerjim düşük. Size bu videoyu çekerken araba geçsin. Size bu videoyu çekerken daha enerjik olabilmek için yedim. Ya bana bir enerji geliyor abi. Ben yemek yemeye aşık bir insanım. Tamam mı? Yemek yemeye aşık bir insanım. Size bu videoyu çekerken daha enerjik olayım diye çektim. Çok enerji geldi çünkü. Neyse tamam. Neyse artık ne yapacağımı ben bilirim. Yüzümden anlarsınız diye. Harbi eder miyim ki ya? Bakın önümde bir engel yok aslında. Edebilirim, edebilirim, edebilirim. Sıkıntı yok. Etmeyip ne yapacağım gerçi? Etmeyip ne yapacağım? Evet.
Oğlum bu da para versene azıcık orada.
Tuz var, tuz var.
Güzel lan bayağı.
Ben çok rokayı seviyorum.
Kaç dakika gibi?
10 falan.
Tamam. Gelmiyorum ya. Yabancı mı bu?
Abi.
Hafta küledik.
Yani.
Biz 3 dakikaya falan çıkıyor. Çekemez. Tişört yapıyorum.
Ben de bundan daha var. Neredeyse.
İzmir olması indirim isteyeceğim kanka. Tamam. Ben dayanamadım, bunları yiyeceğim. Nerede yiyeceğim?
Servis var arkadaşlar. 130 lira burası abi. 130. 130. Bu neydi? 180 lira toplamda. 180 mi? Aynen. 180 mi? Neyle? Börekle bu aynı yere bu başka bir. Böreği verdik mi?
Benim bitti oğlum.
Evet. Abi
Tutacağım abi. Ama ön kamera beyaz çekiyor bak.
şikayet et.
Vallahi.
Bakıyorum. Kanka şey hamburger yerken çektiğimiz bas bakayım. İzleyeyim. Konuşamadım ama. Beynim yandı.
Birin yarısı işte yarım. Daha bir oldu.
Ama karanlık çekiyor. 30 FPS alırsam. Şimdi ben bunu yiyeyim. Eve gideyim. Videoyu çekeceğim. Az önce göreceğiniz konuşma yapacağım. Saat de 11.30 olmuş. Abi çiğ köftenin içine neden nane koymuş adam ya? Hiç güzel değil. Oğlum nane koymuş adam. Şu an tüm ağzımın tadı gitti. Allah Allah. Bu da son galiba. Son öğün.